Gelê me yê hêja, mêvanên ezîz, ez we hemiyan rêzdarî silav dikim û bêjim hûn hemî xêr hatine, ser serê min, ser çavê min hatine. Sevgili arkadaşlarım, çok kıymetli yöre derneklerimizin başkanları, temsilcileri, üyeleri, hepinizi bu önemli ve anlamlı gecede partim adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz hepiniz. Halkların Demokratik Partisi olarak toplumsal kesimlerle buluşmanın bir ayağı olan yöre derneklerimizle ve yöre derneklerimizin temsilcileriyle bir araya gelmekten büyük bir onur duyduğumuzu özellikle ifade etmek isterim. Çünkü sizler yerellerde demokrasiyi temsil eden, barışın savunucuları, adaleti isteyen ve kendi illerinizin, o illerde yaşayan halkımızın taleplerini dile getiren ama aynı zamanda mücadeleye ve birlikte kazanmaya, birlikte başarmaya katkı sunan arkadaşlarımızsınız. Bu akşam burada elbette ki sadece biz konuşmayacağız. Biz bu akşam burada biraz da olsa sizleri dinlemeye, sizlerin taleplerini, önerilerini ve geleceğe dair öngörülerinizi dinlemeye, belki seçim öncesi nasıl kazanabiliriz'i ve daha sonra, yani seçim sonrası bu ülkeyi yeniden nasıl inşa edeceğimizi hep birlikte tartışmaya geldik. Evet, bu akşam önemli bir akşam. Çünkü bu akşam burada Halkların Demokratik Partisi'ne ama aynı zamanda Kürt halkına zulmü, zoru, faşizmi yaşatanları da deşifre ve aşife, afişe etmeye geldik.
Karşımızda öyle bir iktidar var ki sevgili arkadaşlarım, Kürt halkına her türlü zorbalığı, her türlü baskıyı ve şiddeti, inkarı ve imhayı mübah gören, demokratik siyaset yollarını tıkamanın ama aynı zamanda her türlü hakkını, hukukunu gasp etmenin, seçilmiş temsilcilerini cezaevine atarak cezaevlerinde binlerce, yüz binlerce insanı özgürlüğünden mahrum bırakmanın ve yine Kürt halkının bütün kazanımlarına el koymanın kendilerine, zihniyetlerine ve bu ülkeyi yönetenlerin bunu bir mücadele şekli haline getirdiklerine hep birlikte tanıklık ediyoruz sevgili arkadaşlarım. Kürtler bu tür fırtınaları ve fırtınalı süreçleri her daim yaşadılar. Kürtler bugünlere gelene kadar büyük bedeller ödediler. Kürtler bugünlere gelene kadar büyük ama aynı zamanda onurlu mücadeleler de verdiler. Gelmiş geçmiş her iktidarın, bu ülkeyi yöneten her bir partinin Kürtlere karşı ayrı bir hukuku, ayrı bir yasası her zaman oldu. Ama yirmi yıllık A K P'nin yönetim biçiminde de, iktidarlık döneminde de Kürt halkına ayrı bir hukuk, ayrı bir yasa uygulandı. Kürtler bu yirmi yıllık süreç içerisinde yaşanan en büyük acıları yaşadı. Belki geçmişte yaşanan faili meçhuller gibi olmadı. Belki geçmişte yaşanan köy yakmalar gibi olmadı ama hiçbir zaman o dönemleri aratmayan, o dönemlerdeki zulmü, o dönemlerdeki baskıyı aratmayan farklı bir yönetim anlayışıyla karşı karşıya kaldı Kürtler. Yönetimler değişti ancak anlayışlar ve zulüm hiçbir zaman bu ülkede değişmedi sevgili arkadaşlarım.
Şimdi cezaevlerine bakıyoruz. Halkın temsilcilerinin cezaevinde olduğu ve hiçbir dönem bu dönem olmadığı kadar Halkların Demokratik Partisi'nin temsilcilerinin özgürlüklerinden mahrum bırakıldığı bir dönemi yaşıyoruz. Kürt halkının iradesi belediye eş başkanlarının görevden alındığı ve yerlerine kayyumların atandığı ve bu kayyumların da Kürt halkının diline, kimliğine, kültürüne her türlü hakareti ve gaspı yaptığı bir dönemi yaşıyoruz. Her dönem olduğu gibi bir kez daha bu ülke savaş politikalarıyla yönetiliyor. Sadece Türkiye'nin içerisinde değil, Kürtlere karşı zulüm Türkiye'nin dışında da Kürtlerin yaşadığı her yerde aynı biçimde devam ediyor sevgili arkadaşlarım. Bunun en son örneği Paris'te katledilen üç Kürttü. Ve bu katliamların, bu saldırıların, bu şiddetin, bu baskının elbette ki iktidarın ve onunla birlikte hareket edenlerin Kürt halkından, Kürt halkının temsilcilerinden ve Kürt halkının demokratik siyasetini yürüten Halkların Demokratik Partisi'nden ne kadar korktuklarının, ne kadar çekindiklerinin bir göstergesi olarak karşımıza çıkıyor. Bizden bu kadar korkmasalardı, bizden bu kadar çekinmeselerdi, inanın bizlere bu kadar saldırı olmayacaktı sevgili arkadaşlarım. Ancak yatıyorlar, kalkıyorlar, rüyalarında, hayallerinde gördükleri tek şey var: Halkların Demokratik Partisi ve Kürtler sevgili arkadaşlarım. Ama korkmaya devam etsinler. Kürtler direnecek, Kürtler kazanacak, Kürtler başaracak. İşte bu görüntü, bu birliktelik, bu beraberlik kazanacağımızın bir göstergesidir. Bu akşam burada bir araya gelmemiz ve bu görüntüyü vermemiz sevgili arkadaşlarım, yakında Kürt halkının birliğinin ve beraberliğinin sağlanacağının en büyük göstergelerinden bir tanesidir.
Çünkü bizler haktan, hukuktan, adaletten, demokrasiden ve barıştan asla taviz vermeyen ve bu uğurda mücadele eden, mücadele ederken bedel ödeyen, bedel öderken de biz beyaz kefen giyerek bu yolda, bu yola çıktık diyenlerin ve yaşamını yitiren arkadaşlarımızın demokrasi uğruna, barış uğruna bayrağı bize devredenlerin mirasçılarıyız ve bu miras kazanana kadar da devam edecek sevgili arkadaşlarım. Şimdi A K P ve M H P'nin saldırısını, A K P ve M H P'nin bizlere karşı tutumunu elbette ki anlamakta zorluk yaşamıyoruz. Çünkü siyaseten baş edemedikleri, sandıklarda yenemedikleri, sadece ve sadece siyasi saiklerle karşımıza çıkan, siyasi kumpaslarla bizimle mücadele etmeye çalışan bir zihniyetle karşı karşıyayız. Evet, bizlere karşı her türlü saldırının ve her türlü engellemenin, haksızlığın ve hukuksuzluğun hukuki olmadığını, siyasi olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Açılan bütün davalar bu şekildedir. Kobani Kumpas davası da, H D P kapatma davası da, hazırlanan fezlekelerde, en son hazine yardımımıza koyulan blokede siyaseten alınan kararlardır sevgili arkadaşlarım. Ve bunların hiçbirinin hukuki olmadığını, her birinin savcısının ve hakiminin sarayda olduğunu, Erdoğan ve Bahçeli ile birlikte hareket ettiğini hepimiz biliyoruz. Şimdi yeni yeni kumpaslar kurma peşindeler. Selahattin Demirtaş'ın cezaevinden yazdığı tweetleri tecrit etme yönünde bir karar aldıklarını görüyoruz. Onlar Selahattin Demirtaş'ın da, Figen Yüksekdağ'ın da, Gülten Kışanak'ın da, Sebahat Tuncel'in de, Ayla Akat Atan'ın da, İdris Baluken'in de cezaevlerindeki arkadaşlarımızın hiçbirinin sesini kısmaya güçleri yetmeyecektir.
Siz tweetlerini engelleyebilirsiniz bu arkadaşlarımızın. Ama biz dışarıda birer kettle olacağız ve onların mesajlarını yüz binlere, milyonlara aktarmak için gece gündüz çalışacağız. Buradan arkadaşlarımıza söz veriyoruz sevgili arkadaşlarım. Tecriti bir anlayış haline getiren ve bugün İmralı'dan başlayan, şimdi diğer cezaevlerine kadar sirayet eden ve toplumun, yaşamın her alanında gördüğümüz, karşılaştığımız bir yaşam biçimi haline getirdiler. Evet, tecrit İmralı cezaevinde başladı. Sayın Öcalan üzerinde uygulanan tecrit ne ahlakidir, ne vicdanidir, ne de hukukidir. Biz biliyoruz ki bu tecrit siyasidir ve A K P hükümetinin keyfi uygulamalarından sadece bir tanesidir. Evet sevgili arkadaşlarım, çok kıymetli misafirlerimiz. Şimdi önümüzde bir seçim süreci var. Yaklaşık en fazla dört ay, beş ay sonra bu ülke bir seçime gidecek. Ve biz bu seçimin tarihi bir seçim olduğunu, bu seçimin geçmiş dönemlerde yaşanan seçimlere benzemediğini ve bu seçimlerde Türkiye halklarının önemli bir karar vereceğini, aydınlıktan ya da karanlıktan yana bir tercih yapacağını, özgürlüklerden ya da faşizmden yana bir tercih yapacağını, demokrasiden ya da bütün özgürlüklerden mahrum olacağımız bir tercih yapacağını hepimiz çok iyi biliyoruz. Ancak bugün geldiğimiz noktada bakıyoruz ki Türkiye halkları kararını çoktan vermiş. Türkiye halkları A K P ve M H P iktidarını göndermek için seçimlerin bir an önce gelmesini bekleyen ve bu seçimlerde önemli bir tercih yapmaktan yana olduğunu bizlere her fırsatta ifade ediyor ve bunu gösteriyor sevgili arkadaşlarım. İki ayrı kutubun olduğunu hepimiz biliyoruz. Bir kutup Cumhur İttifakı'nı temsil eden, bir diğer taraf ise Millet İttifakı'nı temsil eden iki ayrı kutuptan oluşuyor. Ancak Türkiye halkları bu her iki kutuba da ne mahkumdur ne de mecburdur sevgili arkadaşlarım.
Emek ve Özgürlük İttifakı'nın büyük bir iddiayla Türkiye'yi değişim ve dönüşüme hazırlayacak olan, Türkiye'deki adaletin, demokrasinin, barışın, özgürlüklerin kırıntısının bile kalmadığı ve konuşulmadığı bir dönemde, şimdi herkesin gözünün H D P'nin oylarında olduğu bir dönemde, acaba hangi tarafı destekleyecek, kime oy verecek Kürtler dedikleri bir zamanda çıktık dedik ki Emek ve Özgürlük İttifakı kendi adayıyla varım, buradayım, burada olmaya devam edeceğim demiştir sevgili arkadaşlarım. Şimdi bunu dedik diye bir sürü tartışma yaşandı. A K P'ye kaybetmek üzere kurulan Millet İttifakı'nın yanında olmaktan çekinen bir Emek ve Özgürlük İttifakı diye adlandırıldık ve bu faşizme Cumhur İttifakı'na kaybetmenin tek yolunun başka bir tarafı desteklemekten geçtiğini ifade edenler oldu. Vallahi kimse kusura bakmasın sevgili arkadaşlarım, Halkların Demokratik Partisi Şamaroğlanı değildir. Ve hiçbir masanın yandaşı da değildir, olmayacaktır da. Biz ittifaklarımızla, bileşenlerimizle, kendi öz gücümüzle, halkımızın desteğiyle ve halkımızın talebiyle kendi adayımızı çıkaracağız ve kendi adayımızın ikinci tura kalması için de büyük bir seferberlikle çalışacağız. Bunu buradan bir kez daha ilan ediyorum sevgili arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim. Maç daha yeni başladı. Ve maç doksan dakika sevgili arkadaşlarım. Öyle bir iki dakikada bitecek bir maç değil. doksan dakikalık bir maçta Emek ve Özgürlük İttifakı diğer her iki ittifakın karşısında kendine güveniyle, halkına güveniyle, öz gücüyle bu seçimlerde en başarılı bir şekilde çıkacak. Bundan hiç kimsenin kuşkusu ve kaygısı olmasın sevgili arkadaşlar.
En kısa zamanda da bir ta- takvim belirleyerek kendi adayımızı kamuoyuyla paylaşacağımızı ifade etmiştik. Önümüzdeki günlerde bu takvimi sizlerle paylaşacağız ve adayımızı açıklayacağımız günü de sizlere ileteceğiz sevgili arkadaşlarım. Şu an bunun hazırlıkları tamamlandı ve tarihi önümüzdeki günlerde belirleyeceğiz. Ancak şunu ifade etmek isterim ki bütün bu saldırılara karşı, bütün bu engellemelere karşı ortak mücadelenin, beraber ve birlikte hareket etmenin önemli olduğunu da özellikle ifade etmek istiyorum. Alanlarda, meydanlarda, sokaklarda, köylerde, mahallelerde, esnaf ziyaretlerimizde, halk buluşmalarımızda birlikte hareket etmenin önemini bir kez daha vurgulamak istiyorum. Ve biz Emek ve Özgürlük İttifakı olarak bu hafta sonu on beş Ocak tarihinde Kartal Meydanı'nda büyük bir miting gerçekleştireceğiz. Bu miting bir kez daha Türkiye halklarının ortak mücadelesinin ve birliğinin, beraberliğinin bir göstergesi olacak. O yüzden hepinizi bu mitingde bizimle birlikte olmaya, bizimle birlikte görüntü vermeye, sesimize ses olmaya, gücümüze güç katmaya bir kez daha davet etmek istiyorum sevgili arkadaşlarım. Kıymetli misafirler, çok uzun konuşmak istemiyorum çünkü bu akşam biraz önce ifade ettiğim gibi aslında sizleri dinlemeye geldik. Ve sizler burada her birinizin konuşmasının ve önerilerinin bizim için yol açıcı bir nitelikte olacağını özellikle vurgulamak istiyorum. Ben bir kez daha bu geceyi düzenleyen, bizleri sizlerle buluşturan ve bu geceyi bu şekliyle bizlere armağan eden, emeği geçen bütün arkadaşlarıma özellikle teşekkür etmek istiyorum. Elbette ki seçimlere kadar bu buluşma sadece bununla sınırlı kalmayacak. Sizleri derneklerinizde de ziyaret edeceğiz. Sizlerle buluşmalar elbette ki gerçekleştireceğiz. Özel gecelerinize katılacağız ve birlikte bu mücadeleyi nasıl kazanacağımızı hep birlikte konuşacağız sevgili arkadaşlarım. Ama dediğim gibi şimdi sıra sizleri dinlemekte diyorum. Bir kez daha hepinize geldiğiniz için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yolunuz ve yolumuz açık olsun diyorum. Kazanacağımıza yürekten inanıyorum. Hepinizi bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum sevgili arkadaşlarım. Sağ olun.
Gelek spas ji bo Hevseroka me giştî Birêz Pervîn Buldan. Çepikeke xurt em birêz bidin cihê wê. Gelek spas. Belê hevalno, weke hevseroka me jî gotî, em ê îşev guhê xwe bidin hevalên xwe, em ê gilî gazindên wan guhdar bikin û em ê pêşniyarên wan not bigirin û ji bo ku pêşeroja xwe em bi hêz saz bikin.